Olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama hadi vurayım yani, ayıp olmasın. Şşt, lan! Ne yapıyorsun arkada? Estus. Kızım oraya yatacaksan yat bak kabloyla. Estus. Estus. Şşt. Estus bak seni kapatırım. Estus. Ne oluyor lan? Steam'den şey aldım yanlışlıkla. Tamam yat oraya uslu uslu bak. Şey yapma. Oynama, orada yat. Orada yat, tamam mı? Saçmalamak yok. Sadece yatacaksın ama bak. Zarar verme. Figürlere, kablolara bir şeylere zarar verme. Tamam güzelce aynen öyle uslu uslu yat orada. Ama kulağım sende bak. Kulaklığın yarısını çıkardım, kulağım sende. Şşt. Estus. Şşt. Yapmak yok. Hayır. Kızım. Şşt. Lan. Ne var ne? Ne? Estus bak o kablolara zarar verirsen seni yamulturum. Yani. O kablolara zarar verme bak, o kabloları döşemek için ne kadar uğraştık biliyor musun? Oo. Şşt, lan ama yeter tamam, sen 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 kaşındın. Gel buraya. Gel buraya. Yok ben sen yanım ayrıldığım anda sen şey yapıyorsun. Gel lan buraya. Gel buraya. E şöyle eşek. Ne hı? Ne hı? Ne hı Estus? Ne hı Estus? Evet.
Seni yerim. Seni yerim. Seni yerim Estus. Seni yerim. Seni yerim kızım. Seni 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 hmm, hmm. Yaramazlık yok. Estus, yaramazlık yok. Yaramazlık yok kızım. Yaramazlık yok. Pah. Ne? Ne var? Patin de yerim. Patin de yerim. Hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Hadi. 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 Bak koltuğunda uslu uslu uyu hadi. Hadi bak. Asus koltuğunu da sana verdim bak sırf uyu diye. Hadi. Tamam o koltuğa da yatabilirsin. Fark etmez. Yat uyu yeter ki yani. Ay. Ay. Estus kızım. Tamam kızım ben seni kapatıyorum. Bekle gel. Gel. Gel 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 sen buraya gel. Gel sen buraya gel. Gel ben sana biraz daha tecavüz edeyim gel. Hadi. Gel kızım. Gel. Gel güzel kızım. Hadi. Estus uslu durmuyorsun. Uslu durmuyorsun. Uslu dursan orada istediğin kadar uyuyabilirsin yani. Kablolara saldırıyorsun. Kabloları kemiriyorsun. E figürlere pati atıyorsun. Uslu durmuyorsun ki hayvancık yani. Uslu durmuyorsun ki. Kuyruğa bak. Ne hı? Ne hı? Ne yapacağız böyle?
Estus. Kızım uslu uslu bak, aynen kendini yalıyorsun şu an. Bir sıkıntı yok. Orada yatmandan yana bir sıkıntı yok. Ama gözünü sevdiğim. Figürlere migürlere zarta zurta dalma. O kabloları parçalama kızım, tamam mı? Estus yapma. Şşt. Yapma. Yat oraya. Yat oraya, keyfine bak. Evet yat işte, rahatça yat. Yat tamam, sıkıntı yok, yatabilirsin istediğin gibi yat. Allah Allah. Ya kedi. Şşt. Ulan tamam ulan. Kapatıyorum seni, yapacak bir şey yok. Gel. Gel Estus, İş ciddiye bindi gel. Gel kızım. Gel canım kızım. Gel güzel kızım. Gel. Gel güzel kızım. Gel seni odana kapatalım. Gel seni odana kapatalım. Bu yayın sonrasında ben seninle ilgileneceğim ayrı. Gel. Okey yani yok bildiğin yayını piş edecek kedi yoksa ya. Kabloları da alıyor geri zekalı yani. Ah.